Şakir abi, beni Niye öptün lan beni? Su getirin, yüzümü yıkayacağım! aleyküm abiler! Her çeşe benden çay! Nasılsın abi? Tabii, sen... Vay zibidi vay, benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan! Bak! Çaylar benden! Tamam, benden! Hayır benden. Hop çaylar benden. Ee, çaylar kimden peki? Benden. Benden ulan. Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bunların ikisi de şoför. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan. Tamam. Ha? Heh, tamam. Helal Kim başlıyor? O başlasın. Ha. Estağfurullah abi, sen büyüksün. Öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen bas köşe. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal olsun. Ha. Ha. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş! <laughs> Şöpürün bahtı kara, mavinin gönlü yara! Gaz <laughs> fren şanzıman, halin duman! <laughs> Sev beni, seveyim seni! <laughs> Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli! <laughs> durağa gelmeden inmesini bilmeli! <laughs> Bana hava atma! Havan kime yabancı! <laughs> Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın! Be. Sollama beni, sollarım seni! <laughs> geçme beni, ezerim seni! Dünya dikenli bir hayat, sevenler mi kabahat? <laughs> Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun! Çilemse çekerim, kaderimse gülerim! Be. İstedim vermediler, sen şöpersin dediler! Be. Tamam, tamam. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi Bize, koru! Be. Aşk bir sudur, iç iç kudur! Ah. Aşkı çekene, Olur. derdi bilene sor! Ben... Aşk çekenin, yol gidenin! <laughs> kabahat sende değil, Dur seni ben. seven de!